Tavuk çorbasını pişirdik. Tabaklara doldurdum. Fazilet'in önüne ayrı koydum. Bunlarınkini de bu şekilde koridora koydum. Pamuk üç kepçeye yakın içti. iki kepçe içti. Bir kepçe daha koydum. Birazını içmiş, birazını bırakmış. Şu an mama yiyor. Kapıyı bir açalım. Annesini içeriye aldım. Bıdığı içeriye aldım. Evet, şu an çorba içiyor. Üzerine süsleme yapıyor. Bakalım yemiş mi? Evet, bir parça bile bırakmamış. Tüh, kapıyı açmamız kötü oldu. Çita dışarıya kaçtı. Şu an burada Fazilet var. Onlar birbirlerini sevmiyorlar. Onu bilerek içeriye aldım. Baktım kavga eder gibi birbirlerine üstünlük kurmaya çalışıyorlar. Tabii Çita burayı sahiplendiği için arkadaşlar. O yüzden bu başlatıyor. Ama Fazilet oralı değil çünkü acıkmış. Fazilet onu takmayacak. Bunu da düşürmüşler. Düzeltelim sandalyemizi. Şöyle. Yakışıklı. Oluş. Yakışıklı. Oluş. Yedin. Oluş. Tavuğu arkadaşlar haşlıyorum. iki üç gün boyunca işte günlük bunun yiyebileceği kadar getiriyorum. İlk pişirdiğim zaman da çorba yapıyorum. Bunlar da çorba içiyorlar. Tabii ben videoyu çekmeden önce önden bayağı bir içtiler yani. Bir yedi sekiz kepçe gitti. Tekrardan tabakları doldurdum. Dedim bir daha uğraşmayayım. Video çekiyorum. O arada başka bir kedi gelir hani. Tekrardan doldurmayalım. Pamuk her zamanki pozisyonuna geçti. Şişkinlik yaptı herhalde. Pamuk! Ulan şerefsiz. Dün saldırıyordun. Dün saldırıyordun onu şu. Pamuk. Sen burada ne yapıyorsun? Benjamin. Benjamin Bahadır'ın yattığı yeri kapmış. Çita. İçeride hangi kediler vardı geceden? Çoğu dışarıdaydı arkadaşlar. Yani şu oda ve şu odada sadece kedi vardı. Pamuk tek kalıyor. Pamuk burada olduğu zaman. Çünkü onun yanına başka kedi koyamam. Taciz ediyor, kavga ederler, saldırıyor çünkü. Ben gittikten sonra. O yüzden o tek kalıyor. Burada Cingöz vardı. Şu siyah beyaz kedi var ya. Nerede şu an? Ha, burada. Bunu bıraktım. Dedim yatsın biraz uykusunu alsın. Yanına da Neriman'ı bıraktım. Şu mama yiyen kedimizi. Onlar oradalardı. Diğerleri hepsi dışarıdaydı.
Çorap getirmişler. Artık hangi komşumuzun çorabıysa demek ki düşmüş. Alıp getirmişler. Oyun oynuyorlar. Bu aralar yabancı madde getirmiyorlar. Yazın çok getiriyorlardı, özellikle Ariana.
Oluş.
Altında ekmek var arkadaşlar. Bu aralar ekmekli yapıyorum. Hani çorbanın şu sıvısı biraz olsun gitsin diye, hafiften bir katılığı olsun, doyurucu olsun. Ya tamam, ekmeğin besleyici bir yanı yok ama çorbanın içinde iyi gidiyor. Blender'dan çekiyoruz. Altında az bir şey ekmeğin tortusu kalıyor ya, onu da yalıyorlar. Seviyorlar ha.
Seviyorlar, seviyorlar. Toşbik. Yedin oluş. Toşbik. Kızeliş.
İyi iyi. Dediğim gibi öncesinde içtiler yani videoya başlamadan önce. Halen devam ediyorlar tazelediklerime.
Ariana kızım.
Ariana yatsın. Burada doğdu büyüdü. Biraz takılsın. Burada uyusun. O bu odadan çıkmıyor ki zaten.
Yakışıklı. Oluş. Koş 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 koş. Hadi gel gel. Oğlum burada ne yapıyorsun? Git dışarıda biraz gez hadi.
<laughs> Oluş. Çakır. Senin suratına hiç bakamadık ha. Çakır, Çakır. Ya bu Çakır var ya, kamerayı açtığım zaman sanki inattır, kaç gündür böyle bakmıyor hiç. Hadi oğlum hadi. Dışarısı güzel bak, gün ışığı var. Gez. Haftada bir gün zaten anca geziyor böyle gündüz. Bazen de akşam işte gün. Haftada nasıl diyeyim size iki gün falan. <clears throat> Akşam saatlerinde bazen yarım saat, bazen bir saat. Öyle hava alıyor, buralarda dolaşıyor. Annesi artık götürmüyor. O garip garip sesleri de çıkarmıyor. Çünkü yavru büyüyor artık.
Oluş. Kız sen ne yapıyorsun? Sen niye karışıyorsun? Niye karışıyorsun sen? He?
Şurada arkadaşlar taziye evi var ya. Şu yeşil olan bina. Orada kırk mı ne var? Demek ki yiyecek mi yiyecek bir şeyler var. Koku moku almışlar. Balkondan baktım. Birkaç tane kedi oradaydı. Çağırdım, geldiler. Fazilet çorbayı içmiş arkadaşlar. Ekmeğin tortusu şu anda var altında. Onu yalıyor.
Fazilet. Kızım.
Fazilet mama yemiyor arkadaşlar bu aralar. Yani birkaç tane ağzına atıyor, gidiyor sürekli. Şimdi çorbayı görünce çorba onun için biçilmiş bir kaftan yani. İçinde et var sonuçta. Pişme suyu değil yani. Ekmek var, et var.
Ayıkladığımız bütün tavuğun kemik ve derileri vardı arkadaşlar poşetin içinde. Normalde onu çöpün altına koyuyorum. Başka bir kedi gelir, köpek gelir yesin diye. Sokak kedileri çünkü bu şekilde besleniyorlar. Çöpe attığınız, özellikle de zaten tavuk eti ucuz olduğu için insanlar tavuk yiyorlar. O kemikleri kediler yiyorlar. Kırılabilenleri falan küçük parçaları yiyorlar. Kıkırdaklarına şey yapıyorlar.
Çita, kızım.
Çita da yiyor arkadaşlar. Çünkü geçen gün koydum, oradaydım, bekliyordum. Bakayım ne yapacaklar dedim. Smokin var ya, şu siyah beyaz kedi. Şu an burada yok tabii o. Zaten yüzde seksenini o yedi tek başına. Dedim oyalansınlar. Arthur da çok seviyor kemik. Normalde alırım ben bundan arkadaşlar ama tehlikeli biliyorsunuz. Boğaza batma durumu söz konusu. Ağza batabilir. O yüzden biraz riskli. Tabii çiğ vermemek lazım. Yoksa kasapta uygun fiyata alırsınız. Yani şöyle söyleyeyim size, on liraya bayağı bir geliyor kırıntı. Zaten onda da parazit oluyor. Yani diyelim ben aldım, alsam da bir ara aklıma geldi de vazgeçtim. Şu kemik olayı işte beni biraz ürkütüyor bunlar. Pamuk gibi olsalar mesela yetişkin fazla bir şey olmaz da bunlar yavrular çünkü. Yoksa sağlıklı yani, kemik eti de sağlıklı. Sadece tek bir riski var. Boğazlarına batabilir, bağırsaklarına batabilir, ne bileyim, kemik sonuç itibariyle.
Şşt, Arthur.
Hoş! Pamuk! Pamuk! Git arkadakilerini ye Pamuk. Yakışıklığın hiç umurunda değil tabi. Etin en güzel tarafından, but tarafından önüne ince kıyım ki kestik, verdik. Onu çekmedim arkadaşlar. Dedim bir an önce yesin. Ben de orada bunlarla ilgilendim işte. Diğerleri bir şeyler yesin diye uğraştım.
Fazilet kızım.
İyi, Fazilet'e iki buçuk üç kepçe gibi bir şey koydum. Yedi. Tortuları da zaten bayağı bir süpürmüş. Az bir şey bırakmış. Mamasını da yesin, karnını doyursun. Yazıklar hayvanlar, kış soğuk. Ben de huzur buluyorum inanın böyle bunlar. Aç kalmadıkları zaman, karınlarını doyurdukları zaman biz de mutlu oluyoruz değil mi? Siz de izlerken huzur buluyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Tabii bu herkes için geçerli değil. Hayvanları seven insanlar için geçerli.
Hayvanlara ilgi duyan insanlar için geçerli. Dediğim gibi arkadaşlar, bazen işte aklıma geliyor. Acaba diyorum kasaptan biraz alsam mı? Bizim akraba var, o köpeklere bir de kedilere götürüyor da. Ben biraz bilmiyorum, riskli bulduğum için böyle bu şu kemik işine hiç girmiyorum. Alsam zaten tencerede haşlarım bir güzel. O bakterisi, paraziti falan işte ne bileyim. Bu tür zararlı maddeler de en azından ölmüş olur. Bu şekilde pişmiş veririm. Ariana'ya bak, Ariana. Bir parça çalmış, burada gizli gizli yiyor.
Kızım. Ariana. Kızım.
Kemik seviyorlar gerçekten. Köpekler de öyle. Kemiğe bayılıyorlar. Tabii bir köpek şu an burada olsaydı tek bir köpek bunu bir dakika içerisinde herhalde yemişti. Yetişkin bir köpek. Pamuk kıkırdakları kemiriyor şu an. Bir tane but var. Halen uğraşıyor. Normalde çita da seviyor da şu an kediler var diye girmiyor bu tarafa.
Çakır. Oğlum sen ne yemişsin? Çakır. Barış.
Çakır da tabii çorbacı tayfadan çorbayı içti. Kemiklere yanaşmıyor. Benjamin biraz atıştırdı herhalde. Ben tam emin değilim ama videoyu tekrar izlersem fark edebileceğim. Şaro da geldi. Çorbası da önünde duruyor. Biraz mamasını yesin. Daha sonradan çorbayı da içecektir. Şu an için iki tane kedimiz eksik arkadaşlar. Düzenli olarak bahçede olan kediler arasında. Kişo yok. Pamuk'un kardeşi. Bir de Gülizar yok. Fazilet'in kızı. Çakır'ın kardeşi yani. Çakır burada.
Çakır. Barış. Çakır. Gülcer nerede? Çakır. Çakır.
Ya şu bunu bir türlü kameraya baktıramadık ya.
Barış.
Gülizar da geldi. Biraz önce burada bir çorap vardı arkadaşlar. Onun diğer tekini buldum. Bir de turuncu bir çorap buldum. Bahçenin kenarındaydı. Şu çatı tarafında. Diğer çiftini de bulduk. Acaba kimin? Muhtemelen bu komşumuzundur herhalde. Şu an orada çamaşırlar asılı. Oradan araklamış olabilirler. Ben yine o tarafa doğru indireyim. Biraz temizledim. Üzerindeki tüyleri falan sirkeledim, aldım. Yine bir suya tutacağım. Islatıp Oraya koyacağım. İşte bunu yapmaları kötü. Umarım turuncu çorabın diğer teki oradadır. Hırsızlar çorap çalıyorlar. Arkadaşlar bir çorap da burada var. Şuradan çamaşırlara bakıyordum. Turuncu çorabın teki buralarda mı diye. Derken çatının üzerinde de bir çorap şu an görünüyor. Belli ki buradan araklamışlar. Herhalde ulaşılması kolay bir yerde. Bu demirlerin üzerinde miydi acaba çoraplar? Şu bizim diğer kediler vardı ya. Paşa ve Sultan. Kenan abinin bahçesindekiler. Kızım. Kenan abinin abisinin evi burası arkadaşlar. Çorapları da araklamışlar şerefsizler ya. Ne diyeceğim bilemiyorum. Bu çorap yeni mi eski mi acaba? Ben çünkü uzun zamandır şu bölgeye gelmiyorum. Eski de olabilir. Yani daha önceden de getirmiş olabilirler. Yeni de olmuş olabilir. Bugünlük de bu kadarlık yeterli. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala destek olmak için abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.